Merhaba, bu videoda Hyundai marka HYBC-10 model akü şarj cihazını inceleyeceğiz. Cihazımız bu şekilde kutusuyla beraber geliyor. Kutusunu açalım. Kutusunun içerisinden cihazımız, Türkçe kullanım kılavuzu, bir de garanti belgesi çıkıyor. Cihazımız emsallerine göre son derece hafif, gayet şık bir yapıda. 220 volt kablosunu yaklaşık 1.7 metre tutmuşlar. Akü şarj kablosu da yaklaşık 1 metre. Cihaz 6 ve 12 volt aküleri şarj etmek üzere dizayn edilmiş. Tüm ıslak, kuru, jel, bu yeni teknoloji bakımsız ve start stop akülerini de bununla şarj edebilirsiniz. 6 voltta 150 amperlik aküye kadar, 12 voltta da 300 amperlik aküye kadar şarj edebilirsiniz. Tam otomatik bir cihaz olduğu için yapmanız gereken tek şey cihazınızı aküye bağlamak, 220 volt prize bağlayıp cihazı çalıştırmak. 7 tane mod seçeneğimiz var. 6 voltta 2 amper ve 5 amperle şarj edebiliyorsunuz. 12 voltu ise 2 amper, 5 amper ve 10 amperle şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bu cihazda boost denen bir özellik var. Aracınızın aküsü tamamen boşaldı, hiç marşa basmıyor ve çok kısıtlı bir zamanınız var. Size 5 dakika içerisinde marş yaptırabilecek kadar enerjiyi boost moduyla akünüze yüklüyor. Ayrıca bu cihazda gene bir bakım modu var. Bakım modu aracınızın aküsü dolduktan sonra devreye kendisi otomatik giriyor. Minimum akımda aküyü sürekli diri halde tutuyor. Bu nerede lazım olabilir? Eğer arabanız sürekli garajda yatıyorsa veya motosikletiniz kış ayında sürekli garajda yatıyorsa bu bakım modu çok önemli. Bu şarj cihazını gene tüm kullanıcılar tercih edebilir ama en çok araç sayısı fazla olan insanlar, çiftçiler, özellikle traktör gibi yüksek ampere sahip aküye sahip olanlar tercih edebilir ve otogalericiler bu cihazı tercih edebilir.